Karşınıza alıyorsunuz. Diyorsunuz ki hangi partiye oy verirsen ver, geçmişte kime oy vermiş olursan ol, bundan sonra sadece ve sadece Bozkurt için çalışacaksın. Sizden bunu istiyorum. Bir de dualarınızı istiyorum. Hepinize, hepinize çok çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çocuklarımızın da bir an önce okullarına gelebilmesi için çalışmaları yerinde inceliyorum böyle. Az önce söylediğim gibi belediye başkanımız ve kaymakam bey de böyle bir toplantıdan bahsedince bir merhaba diyelim dedik.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Nasıl kekler falan hep yapılmış değil mi? Börekler, kekler. Bakım iyi. Başkanımız kaymakam bey bakıyor mu? E, iyi o zaman.
Beraber işte Bozkurtlu olmanın farkını, tadını yaşamanızı dilerim ben de. Ee, çeşitli vesilelerle hep bir arada bulunmanızı gönülden temenni ediyorum. Hepinize saygılar sunarım. Teşekkür ederim.